kız Sabah, vallahi ciddiyim. Bir müzik seti, bir televizyon. 2003 model. Sağ olsun Sevinç Hanım verdi. Yok canım daha haberi yok. Ama ben yavaş yavaş işlemeye başladım böyle dantel gibi. <laughs> Kanına giriyorum. Şeyin ödülünü kazandı bir Aman ne o Cavit Kuru Temizleme'nin 11. müşterisi olmasın ödülünü. Gördün mü gazetede? Aynı komik değil mi? <laughs> Ay rezil oldu adam. Bütün rezil oldu canım. <laughs> Ay çok komik değil mi? Maymun etti adamı. Vallaha maymun etti. <laughs> Aslında çok, çok, çok trajik bir durum aslında bu yani. Biz ailece çok üzüldük, çok mahvolduk. Ne diyorsun sabah vallahi konuşamıyorum bak. Kadının kadın hiçbir suçu yok ki. Kader kurbanı. Tamamıyla. <laughs> bak sabah konuşamayacağım. Gözlerim doldu bak yine bak, sesim kısıldı. Hadi konuşuruz baş baş. <laughs> Günaydın Sevinç Hanım. Çay yaptım içer misiniz? <laughs> Menekşe. Ne olur beni kovmayın Sevinç Hanım. Söz verin bu olaydan bir daha kimseye bahsetmeyeceğim. ...gazeteye de kimseye göstermeyeceğim. E, etrafta kaç kişi okuma yazma biliyor canım. Seni kovacağım falan yok Menekşe. E, o zaman rica etsem müzik setiyle televizyonu bana versiniz. Hayır. tamam canım bunu daha sonra konuşuruz. Ne de olsa şu an moraliniz çok bozuk tabii ki. Kocanızın hayatını mahvettiniz. Ben size çay vereyim. Ya Menekşe. Başım çok büyük derdi. Dün gece İhsan'a her şeyi anlattım. Aa. Boynunuzda hiç parmak izi yok. <laughs> sinirlenmedi. Eyvah o zaman feci sinirlendi. Hayır. Yıkıldı. Darmadağın oldu. Ve emekli olmaya karar verdi. Emekli olmaya mı? Evet. Yani işe gitmemeye. Evet. Yani bu durumda evde oturmaya. Ne yazık ki. Ay yalvarırım Sevinç Hanım onu bu fikrinden vazgeçirin. Ne isterseniz yaparım. İhsan Bey işe gitsin yeter ki. Bilemiyorum. Ay Sevinç Hanım bütün elbiselerimi veririm ben size. Aldım maaşı da veririm. Beni haraca bağlayın istediğiniz gibi kullan ama yeter ki İhsan Bey işe gitsin. İyi <laughs> e desen faydası yok. Bu emeklilik konusunda çok ciddi görünüyor. Yani şimdi bu durumda bütün gün İhsan Bey evin içinde dolanıyor mu olacak? Galiba. Haftanın her günü. Evet. Günün her saati. Bir çay içmenek şeyi gelir. Pazartesi. <laughs> Salı. Çarşamba. Menekşe Çarşan kapıya mi? bakıver. Cuma. Cumartesi. Pazar. Pazartesi. Salı. Çarşamba.